Tüm dünyayı etkisi altına alan, son dönemde Türkiye'de de etkisi hissedilen koronavirüsle mücadele kapsamında Ankara gereken tüm tedbirleri aldı. Ekonomik tedbirler orta direk vatandaşı memnun etmese de sağlık açısından alınan tedbirler yeterli bulundu. Özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca liderliğindeki sağlık çalışanlarına tüm Türkiye gibi Alanya'dan da tam destek geldi. Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı ve ekibi olası vakalar için alarm durumuna geçerken Alanya'da ciddi bir durumun söz konusu olmadığı, yüksek ateş ve öksürük şikayetiyle hastaneye başvuran Türk vatandaşları ve yerleşik yabancılarda da önemli bir bulguya rastlanmadığı bildirildi. Bu arada Alanya'da yeni bir tartışma konusu başladı. Olası bir vaka artışı karşısında Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yeterli geleceğini düşünen kamuoyu aynı hastaneye kadın, genç, yaşlı ve özellikle çocuklarda çeşitli hastalıkların tedavisi için geliyor. Koronavirüs vakası artışı yaşanırsa bu kişilerin normal vatandaşlarla aynı ortama sokulması sakıncalı. Bu nedenle yaklaşık iki buçuk yıldır boş duran eski Alanya Devlet Hastanesi karantina bölgesi yapılabilir. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın acilen bir çalışma yapması gerekiyor fikrinde birleştiler.